Hay Allah ya. Ay niye şifreleri vermedi bu çocuk? Bak gerçekten çok şaşırdım.
Ben de çok şaşırdım Aydan.
Emre yani bu çocuk senin bir dediğini iki etmez ki. Sen bir de şifreleri isteyeceksin, o da vermeyecek. Yani biri bana bunu söylese ben inanmam biliyor musun?
Neden değişti bu çocuk böyle ya?
Ay neyse Yağmurcuğum, ben daha fazla yorum yapıp senin aklını bulandırmak istemiyorum yani.
Ay yap. Lütfen yap. Yani zaten bulandı bulanacağı kadar Aydan.
Yani bak sadece şu kadarını söyleyeyim. Bu sosyal medya şifrelerini vermemesi yani beni biraz böyle işkillendirdi. Hayır ne saklıyordu acaba vermek istemiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum ki.
Islaklık artmış mı sence Hulusi? Benim gözlerim pek seçemiyor.
Oo, epey artmış amirim. Acil müdahale etmemiz lazım.
Yapma ya.
Öyle amirim. Şimdi böyle tavan boyaları pütür pütür kabarmışlar. Yani acil müdahale etmezsek ileride başımıza çok iş açabilir.
E hadi çıkalım o zaman.
Allah razı olsun amirim.
Niye?
Benim babam böyle işleri hiç sevmezdi de amirim. Yani annem mutfağımızın tavanını görecekler diye utancından kimseyi çağıramazdı eve.
Allah Allah. Hadi gel bakayım.
Sağ, sol direk, sağ direk, sol direk, sağ sol. Bir daha, ters. Sağ direk.
Geldik Arife.
Ayol siz niye geldiniz? Daha ilk günden ne kural bıraktınız ortada ne bir şey.
Arife, mutfak akıyor, onu tamire geldik.
He, o evet. Ama ben tamirci çağırdım. Siz ne anlarsınız tamirden?
Aa yengeciğim benim elimden çok iş gelir. Mapushanenin bozulan musluklarını çatlak tavanını bana yaptırırlardı.
Elimizin altında Hulusi varken tamirciye para mı verilir Arife?
İyi hadi. Geçsin denesin bakalım.
Gel Hulusi.
Hay!
Of. Anne ya çok terledim. Bana bir tişört getirir misin?
Getirin çocuğum.
Babacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kural mural kalmadı.
Nereden çıktı bu boks?
Babacığım Mehmet Ali'ye spor yaptırıyorum birazcık. Hamlamış çocuk.
Böyle spor mu olur ya?
Bırak bırak hadi tenin soğuyacak. Gel bakalım. Hadi.
Babaanne, ne yapıyorsun?
Hı. Evladım baban tişört istedi de ona tişört bakıyorum. Ha.
Ay, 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 ay. Şu dolabın içinin karışıklığına bak yani.
Boş ver, annem düzeltirdi babaanne.
Annen, hiç umudum yok. Al şunu evladım babana götür ver.
Tamam.
Hadi çocuğum. Hale bak. Bunlar da kadın olacak. İş başa düştü Arife. Şuraya bak, şu dağınıklığa bak yani.
Sağ. Sol. Hadi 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 sağ. Canlı canlı canlı. Ya hadi Mehmet Ali canlı biraz ya.
Abi ben yoruldum ya. Bıraksak mı?
Acı yok, acı yok, acı yok Mehmet Ali, acı yok.
Hulusi abi ne oluyor orada ya?
Ya Mehmet Ali bir tane vida düşürdüm de buralara kadar yuvarlandı mendebur. Ona bakıyordum ya.
Batmasın abi kimsenin ayağına.
Yok yok batmaz batmaz.
Buldum buldum Hulusi, gel gel.
Amirim gözünün önünü göremiyorsun daha onu nasıl buldun?
Hadi oğlum canlan biraz hadi. Ya küçükken sen nasıl yumruklar atardın bana onu hatırla.
Sinirlendiriyordun çünkü beni o zaman.
İstersen bir zaman yolculuğu yapalım ha. <laughs> Mehmet Ali senin boyun ne kadar kısa lan. Lan kısa! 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 Hop hop! Dur lan! Lan! Dur!
Baba, amca! Bu ne hal?
Mehmet Ali amca? Çocuklar biraz form eksiğim vardı da. Amcanızla kapatmaya çalışıyoruz eksiği.
Bir şey yok, bir şey yok. Çalışıyorduk. Ne oldu? Siz burayı da mı dağıtmaya geldiniz yoksa?
Ya amcacığım konu bildiğin gibi değil. Bak bir dinle beni.
Ya bırak, bırak. Amcan değilim ben senin.
Ne oluyor ya? Abi oğluma trip atıyor, ne oluyor?
Ya ufak bir yanlış anlaşılma var babacığım.
Çok da ufak değil de. Neyse. Sonu güzel oldu Allah'tan. Ne diyorsun?